Ekonominin nabzına sıra geldi. Kripto varlıklar son bir haftayı zor geçirdi. Bir yanda yatırımcı Elon Musk'ın açıklaması, diğer yanda dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'e soruşturma işleri iyice zora soktu. Musk birkaç gün önce Bitcoin için harcanan enerji miktarının çılgınlık olduğunu söyledi. Musk ayrıca daha önce duyurduğu Tesla'nın Bitcoin'la ödeme alacağı yönündeki uygulamayı durdurduğunu belirtti. Bu açıklamaların ardından Bitcoin'in fiyatı sert düşüşle 42 bin dolar seviyesini test etti. Kripto varlıklarda değer kaybına neden olan bir başka gelişme ise Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşandı. Adalet Bakanlığı ve Milli Gelirler Dairesi dünyanın en büyük kripto para borsası Binance ile ilgili soruşturma başlattı. İzi sürülen konu para aklama ve vergi suçları. Bunun yanında dünyanın en büyük kripto borsalarından biri olan Coinbase 8 hafta içinde Dogecoin işlemlerine başlamaya hazırlanıyor.